Bilmiyorum ki bir şey arıyor ama. Bir şey yok orada ki kral.
Birazcık aşağıdan gezdirsene.
Gel. Gel bakalım buradan gidelim hadi gel. Şu orada gel. Kalk. <laughs> Biri tutsun kralı ya. <laughs>
Kral. Kral, kral.
Ya saç.
Kral. Abi. Hadi ver. Kral.
Gel bu tarafa, bu tarafa gel. Tamam.
Kuyruğu değdi.
Sağa şimdi araba yok.
Araba geldi diye götürüyor.
Ee.
Merhaba.
Otur bakayım oğlum.
Abi top görünce ne yapar mesela?
Otur, otur.
Topu ağzı açık olsa patlatıyor.
Ay.
Nasıl seni kral?
Ben çocuklardan korkmam ama.
Abim bir çık lan.
<laughs>
Sana korkmam. Hadi ver. Hadi ver. Korkuyorum.
Bunu, bunu kim boyamışlar? Kedi yapmışlar bundan.
Hiç korkmuş
Ben
Tolga da e, bunu e, kral gibi ayna saldırır.
Kedi yaptım ya, bu, bu ona saldırır.
Bak.
Aynen. Şş, yapma öyle, üzerine atla yapma.
Şey patlatmış ya.
Topu gösterme ona.
Pati ver.
Topu gösterme, dayanamıyor yoksa.
Kral pati.
Patini ver oğlum. Bak topu görüyor, pati vermiyor. Aferin kral. Sana ya.
Pati.
Arıyor şu an.
Pati ver.
<laughs> Topu arıyor. <laughs> Hayır hayır oraya geç.
Top var mı ki? Şey yok, şey yok. Top yok, top
Abi
Geç bu tarafa.
yok.
tutabilir miyim?
Tabii.
Top uçtu gitti, Backrooms'a düştü top.
Fatma.
Top Backrooms'a düştü.
Fatma bize yakın. Fatma seni alır götürür.
Ya ya ben onu yönlendireceğim şimdi. Yürü bakayım kral. Yavaş yavaş. Yavaş oğlum.
Fatma.
<laughs> Kral Fatma'yı götürüyor.
Şey abi Fatma kral değil, Kral Fatma'yı getiriyor.
<laughs> Yavaş aşağı doğru git.
Sen kralı değil, kral seni getiriyor.
Kral. Aşağı git aşağı yavaş yürü.
Kral değil.
Kral.
Vallahi seni uçurur.
Seni uçurursun götürür.
Ya ama sıkı tut ha. Yavaş aşağı git bakayım oraya geç.
Ben de tutuyorum.
Gel ikimiz tutalım.
Geç.
Pati. İkimiz tutalım.
Otur tamam otur. Pati ver.
Pati.
Kendimi kedi yaptım miyim?
Abi ben de Hadi ben de tutabilir Pati.
Ben de tutabilir miyim?
Tut hep beraber tutun.
Pati. Pati ver.
Sırayla.
Pati.
Tut bakayım. <laughs>
Bana. Bana da ver.
Ne seni sahibini sahibini.
Sahibini Ay Allah.
Çıkın çıkın.
Kral buraya. <laughs>
Değil. Bu çıkıyor.
Kral gezdiriyorlar. Hadi gez kral.
Uçuyormuşum böyle.
Fatma. Fatma. Tam sahibine verelim.
Sahibine verelim.
Oy.
Dur biraz biraz daha gidin de.
Bakın bakın saldıracak bana.
Öyle mi?
Diyor ben de
Kral. Haymiş kral.
Hadi abla seni getir gel.
Tamam biz yemek yiyelim.
Hadi gel.
Ya ben üstüne.
Aa top.
Sana ne oluyor ya?
Top oynayanlar var, dikkat edin. Tamam. Bu kadar yeter. <laughs>
Ama hadi gidiyor.
Ver bakalım.
Gitsin gitsin. Kaka yapıyor.
Ver. Şiye.
İyi.
Teşekkürler. Hadi gel bak. Gel.
Bay bay bay.
Hadi gel.
Tamam.